TOKİ'ye başvurdunuz, kurada adınız çıktı, sözleşme aşamasına geldiniz. Ama aklınızdaki temel soru şu: benim ödeme koşullarım ne olacak? Ayda ne ödeyeceğim? Vadem ne kadar olacak? Aslında bu sorunun cevabı bir sır değil. Hatta bu cevap siz daha o eve başvururken TOKİ'nin yayınladığı başvuru ilanlarında zaten size verilmişti. TOKİ bir projeyi duyurduğunda, gelin başvurun dediğinde o projenin tüm finansal detaylarını da bir broşürle, bir ilan metniyle ortaya koyar. İşte sizin ödeme koşullarınız orada yazar. O ilan metnini açıp baktığınızda genellikle bir tablo görürsünüz. O tabloda ne yazar? Konut tipi yazar, 2+1 veya 3+1, metrekaresi yazar ve tahmini konut satış bedeli yazar. Tahmini der çünkü sizin dairenizin şerefiyesine göre bu küçük bir oynama yapabilir. Ama asıl önemli olan o tablonun devamındaki sütunlardır. Orada sizin kategorinize göre alt gelir, orta gelir, emekli vb. Ödeme koşulları net bir şekilde belirtilir. Örneğin %10 peşinat 180 ay vadeder ya da %25 peşinat 240 ay vadeder ve en önemlisi hemen yanında tahmini aylık taksit başlangıç tutarı yazar. Diyelim ki ayda 5000 lira. İşte sizin ödeme koşulunuz budur. İlanda ne yazıyorsa odur. Sözleşmeyi imzaladığınızda bu koşullar üzerinden imza atarsınız. Vadeniz 180 ay, 240 ay gibi ve o anki başlangıç taksit tutarınız başvurduğunuz ilanda belirtilen miktardır. Yani ne ödeyeceğim diye endişelenmenize gerek yok. Cevabı merak ediyorsanız hemen başvurduğunuz projenin o ilk ilan metnini, başvuru broşürünü bulun ve açın. Cevap en başından beri orada sizi bekliyordu.